Maşallah İrem Hanım, çok hızlı iyileşiyorsunuz. Akşama taburcu olabilirsiniz.
E herhalde olacak saçmalama burun. Kadının yanında iki haftadır kalıyoruz.
Neyse ben gideyim İrem Hanım. Tekrar çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey. Çocuklar yanımda kaldığınız için teşekkür ederim. Ama zaten akşam çıkacağım. Sizi burada daha fazla tutmak istemiyorum.
Olmaz hocam. Duymamış olayım. Asla olmaz. Çünkü hele ben sizi bulursan oradan. Biz sizi evinize kadar bırakırız hocam. Hiç sıkıntı değil.
Oğlum siz araba mı kullanıyorsunuz? Ben kendim giderim.
Öyle şey mi olur hocam? Bizde zaten alışveriş arabası var. Atarız oraya götürürük sizi.
Aa hoş geldin Feriha'cığım.
Çok üzüldüm. İki haftadır ağlıyorum.
Yalan atma be! Okul çıkışı ben buna geçen ben Huni ile doğurttu deyince eve ağlaya ağlaya gitti. Burada bizi kandırmaya çalışıyor.
Ah be Feriha'cığım bak ben iyileştim. Yarın okulumuza devam edeceğiz.
Siz hemen iyileşin diye size meyve suyu getirdim.
Oo ne zahmet ettin be ya. Ben onu alayım. Tiki oğlum bir de karışık almış zengin. Gönder oradan bir bardak.
Ömer sen hep böyle mi yürüyeceksin?
Artık herkes beni tanıyor Sarp.
Ne güzel fenomen oldun işte.
Ben fenomen olmadım. Popom fenomen oldu.
Hadi Ömer. Kimse yok işte etrafta. Belki de unutmuşlardır seni.
Sence unutmuşlar mıdır? Arap Ömer burada! Aa! Aa!
Dur bakayım. Duymuyor olmasın? Hmm.
Ay yeter!
Hocam geçmiş olsun.
Ay sağ olun müdür bey. İyi ki geldiniz.
Oo mister Gel. Sen buralara uğrar mıydın ya?
Nasıl ya? İrem hocam, bunlar cidden iki haftadır burada mı kalıyorlar?
Hayırdır müdüş? Sana giren çıkan mı var?
En azından akşam eve gideceğim.
Le müdüş? Bak icat çıkaracağım ha. Nasıl?
Bu ne işe yarıyor?
İnsanla çalışan elektrik paneli.
İnsanla nasıl çalışıyor?
İşte sizin kafadan alınan güneş enerjisini elektriğe geçireceğiz. Ne diyorsunuz hocam bu fikre?
Allah belanı vermesin. Al şunu.
Buna da ne yapsak sevinmiyor ha. Gel toş baykuş.
Akşama taburcu oluyormuşsunuz hocam. İsterseniz sizi ben götüreyim.
Çok isterdim ama D S ile Tiki götürecekmiş.
Helal edeceğim. Helal edeceğim. Helal edeceğim.
Tamam tamam, helal olsun.
Oh. Şerefsiz Feriha'nın getirdiği meyve suyundan oldu. Kesin haram etti damacana suluğu.
Nereye gideceğiz öğretmenim?
Allah nereye götürürse.
Çabuk arabaya binin.
Bizi hastaneye bıraktığın için çok teşekkür ederiz bey.
Resul. Hintli Resul.
Tamam. Tanıştığımıza memnun oldum Resul Bey.
Öğretmenim, annem size açma, börek, kısır, ıı,
Hocam baga girdi, şimdi düzelir.
yaprak sarma ve baklava getirmemi istedi.
Çabuk söyle lan. Hangi altın gününden dızdın bunları?
Ne gerek vardı Ayşe'cim? Düşünmeniz yeter.
Ne karışıyorsunuz hocam, getirsin be ya. Sizin güce ihtiyacınız var.
D S, İrem hocayı ben götüreyim bak. Sizin araç onun için pek de uygun değil.
Tabi senin kafada kıl yok. Nereye gidersen git efil efil esiyor. İrem Hoca sıcaklarsa tiki alttan alttan üfler, sıkıntı yok.
Size ne oldu Fehmi hocam?
Kesin cami önünden geldiler hocam. Baksanıza sıfada eşkallerine.
Hepsi senin yüzünden D S. Yolda yürüyemez olduk.
Ulan kışın açıkta geziyorsun. Bir de suçu bende mi arıyorsun? Horozun ibi.
Hocam tekrar geçmiş olsun. Size meyve suyu getirecektik ama anca Ömer'e poşet alabildik.
Ömer o kadar ünlü olmuş ki dışında foklan geziyor. <laughs>
Ben pantolon bulmaya gidiyorum.
Şşş, oğlum gerek yok la. Poşet her şeyi sansürlüyor. <laughs>
Hocam Çiçek Hoca da komaya girmiş, doğru mu? Evet ya, onu da bir ziyaret etmemiz lazım.
Tekrardan geçmiş olsun İrem hocam.
Teşekkürler.
La Ömer, çok sıkıntı yaşıyorsan meyve suyu kutusundan don yapak sana ha.
Ben daha bu hocayla tanışamadım. Kendisi çoktan nalları dikmiş bile.
Hep o mavi gözlü çocuğun yüzünden.
Ee! Pardon hocam, bir an korktum valla.
Ula ben çocuğa şaka yapmıştım. Ciddi ciddi meyve suyu kutusundan don yaptık. Böyle bir şeyi istesem de rüyamda göremem.
Oğlum bir gidip pantolon alsaydın ya bu kadar uğraşacağına.
Öğretmenim dışarı çıkamıyoruz ki. Hemen bize saldırıyorlar.
Böyle donla gezeni gören birisi zaten sana dalması lazım oğlum. Şuna bir bak. Arkaya da bir musluk takalım. Al sana aroma çeşmesi.
Hocam geçmiş olsun.
Çakinin gelini geldi.
<clears throat> Çok teşekkür ederim hocam.
Nasıl bu kadar kötü oldu ya?
Vallahi bunun kötüsü sizin dipinize eşdeğer Pempelek Hanım.
Şu an çıkacaksınız, sizi eve ben götüreyim hocam.
Şş, kabul etme kabul etme. Bunun götüreceği yer en fazla kefen dükkanıdır yeminle. Şu tipe bak. Anası goblin babası fok balığı birleşmiş, en fazla bu ortaya çıkmış.
İrem Hanım, işlemleriniz tamamdır. Çıkabilirsiniz.